Merhaba sevgili arkadaşlar. Lütfen bu dinlemekte olduğunuz hikayelerin ibretlik ve ders niteliğinde olduğunu unutmayın. Ayrıca bu tarz hikayelerin devamı için bir kelime dahi olsa yorum yaparak, abone olarak, beğenerek destekleyebilirsiniz. İyi dinlemeler.
Kendi hikayemin bahtsız kahramanıyım. Ama ne kahramanlık! Yaşadıklarıyla altüst olmuş, en yakınlarından gördüğü kötülükle kirlenmiş, tertemiz bedeni eniştesinin yaptıklarıyla lekelenmiş, hayatı yerle bir olmuş bir kızdan bahsediyorum. Olaylar aslında yıllar öncesine dayanıyor. Ben henüz 16 yaşında, toy, güzel ve hayat dolu bir genç kızdım. Yaşıtlarım gibi okulla ev arasında gidip gelir, bir yandan da ahırımızdaki hayvanlara bakardım. 4 kişilik bir aileydik. Annem, babam, ablam ve ben. Ablam benden 6 yaş büyüktü. Günler ağır ağır geçerken onu istemeye geldiler. Ablam da uygun görünce aileler kısa sürede evlilik kararı aldılar. Ablamla eniştemin evliliği bir dargın bir barışık sürüyordu ve bu durum ister istemez bize de yansıyordu. Ablam sık sık evini terk edip bizim eve dönüyor, ardından eniştem gelip yalvar yakar onu barışmaya ikna ediyordu. Ben ise bu inişli çıkışlı ilişkiye bir anlam veremiyor, sadece izliyordum. Zaman geçiyor, ben de hayatımın ne kadar sıkıcı, ne kadar anlamsız olduğu üzerine düşünüp duruyordum. İçten içe bir çıkış yolu arıyordum kendime. O dönemlerde en büyük eğlencem, köyümüzün bakkalından aldığım gazetenin hafta sonu verilen magazin ekleriydi. O sayfalarda gördüğüm ışıltılı hayatlar beni büyülüyordu. Onlar benim gibi hayvan pisliği temizlemiyor, üstlerine o keskin koku sinmiyordu. Hayatları çok güzel görünüyordu. Belki de bana öyle geliyordu. Zenginlik, şan, şöhret, ışıklar altında parlayan o süslü yüzler. Hepsi ne kadar da güzel, ne kadar da rahattı. Hani derler ya, uzaktan davulun sesi hoş gelir. Neyse, kafama koymuştum bir kere. Bir gün bu köyden çıkacak, oralarda bambaşka bir hayata başlayacak, o ışıltılı dünyanın bir parçası olacaktım. Hatta bir gün o dergilerin birinin kapağında benim de bir fotoğrafım olacaktı. Gitme sebebim belliydi. Zengin ve ünlü olmak. Ama nereden bilebilirdim giderken yanımda öyle büyük bir sırla kaçmak zorunda kalacağımı?
Ben hayaller kurarken meğer hayat benim için bambaşka planlar yapıyormuş. Ve işte o planlar yüzünden bir gün içimde alev alev yanan o korkunç sırla evimi, köyümü, her şeyimi bırakıp kaçmak zorunda kaldım. Cebimde 3-5 kuruşla İstanbul'un yolunu tuttum. Aslında bu koca şehirde ne yapacağım hakkında en ufak bir fikrim yoktu. Birkaç gün ucuz otellerde kaldım. Sonra sokaklarda boş boş dolanıp ne yapacağımı düşünmeye başladım. Yine öyle dalgın dalgın yürürken bir gazete aldım, iş ilanlarına bakmaya başladım. Derken bir ilan gözüme çarptı. Genç manken adayları arandığı yazıyordu. Adrese nasıl gideceğimi bilmiyordum. Cebimde doğru düzgün param da kalmamıştı. O anda aklıma annemin hatırası olan kolye geldi. Çok değerli sayılmazdı ama 3-5 kuruş ederdi herhalde diye düşündüm. Kolyeyi sattım. Dolmuşa binip ilanda verilen adrese doğru yola çıktım. Görüşme olumlu geçti. Orada Esin adında bir kızla tanıştım. Esin, oradaki manken kızlardan biriydi. Hemen kaynaştık, çok dost canlısı biri gibi görünüyordu. İstanbul'da nerede kaldığımı sorduğunda kemküm etmemden durumu anlamış olacak ki. "İstersen benimle kalabilirsin," dedi. Gel zaman git zaman. Biz Esin'le o manken ajansında çalışmaya başladık. Başlarda her şey yolunda gidiyordu. Derken Esin beni, kuzeni olduğunu söylediği Mert'le tanıştırdı. Mert, yakışıklı, özgüvenli biriydi. İlk görüşte etkilenmiştim zaten. Aramızdaki samimiyet kısa sürede ilerledi ve birlikte olmaya başladık. Hayat sanki rayına oturmuş gibiydi. Yavaş yavaş tanınıyordum. Gazetelerde, dergilerde fotoğraflarım çıkmaya başlamıştı. Herhalde artık hayat bana gülmeye başladı diyordum kendi kendime. Ama meğer ben o ışıltılı dünyanın en karanlık köşesine doğru sürükleniyormuşum. Mert beni o lanet maddeyle tanıştırdı. Başta sadece denemelikti, sonra bağımlısı oldum. Artık onsuz hiçbir şey yapamıyordum. O hayranlıkla baktığım hayatın içindeydim belki ama her gün biraz daha ölüyordum. Gazetelerde boy boy resimlerim çıkıyordu. Parlıyordum ama içten içe çürüyordum. Günlerim artık o maddenin etkisinde sarhoş ve amaçsız geçmeye başlamıştı. Hiçbir şeyden keyif almıyor, sadece kendimi o girdabın içinde sürüklüyordum. Kaldığım o lüks apartmanın genç bir kapıcısı vardı. Her sabah ekmekle gazetemi getirirdi. Bir gün yine elinde market poşetiyle geldi, ekmeği ve gazeteyi uzattı. Sonra utana sıkıla, "Kusura bakmazsanız bir şey sormak istiyorum," dedi.
Ben de başımı kaldırdım ve sor bakalım dedim. Bana baktı, gözlerimin içine. Sen çok genç ve çok güzelsin ama harcanıyorsun. Ve buna sen izin veriyorsun, farkında mısın? Dedi. Şaşkına dönmüştüm. Nasıl yani? Diyebildim sadece. Siz başarılı bir mankensiniz ama daha yolun çok başındasınız. Arkadaşlarınız sizin kadar yetenekli değil. Onlar için bu meslekte bir gelecek yok. Ama seni de aşağıya çekmeye çalışıyorlar. Bence onlardan uzak dur. Yoksa seni de kendileri gibi batıracaklar dedi. Sözleri kafamı karıştırmıştı ama yüreğimin derin bir yerinde haklı olduğunu biliyordum. Zamanla bu kapıcı çocuğa, Mustafa'ya karşı bir şeyler hissetmeye başladım. Arada bir ayaküstü sohbetlerimiz oldu. Bu küçük konuşmalar gün geçtikçe içtenliğe, sonra da aşka dönüştü. Mert'ten gizli, Mustafa ile bir ilişki yaşamaya başladım. Mert bana o lanet maddeyi veriyordu. Mustafa ise tam tersine temiz bir hayatım olsun diye uğraşıyordu. İkisinin farkı artık çok netti gözümde. Ve bir gün Mustafa'ya dönüp ben bu hayattan kurtulmak istiyorum dedim. O an gözlerinin içi parladı. İşte senden duymak istediğim tam da buydu dedi. Gel benimle, benim ol. Çok geçmeden Mert'i, o lüks hayatı, maddeyi, hepsini ardımda bırakıp Mustafa'nın yaşadığı mütevazı eve taşındım. Nikah günü almıştı bile. Her şey yolunda gidiyordu. Ama bir gün Mustafa sessiz bir anda dönüp bana "Nasıl oldu da senin gibi bir köylü kızı bu hale düştü?" diye sordu. İşte o an içimde yıllardır susturduğum, bastırdığım o sır yeniden kabardı. Artık ondan saklamak istemedim. Zaten onunla bir ömür geçirecektim. Çocuklarımız olacaktı. Belki bir gün bir şekilde öğrenirdi. Ama bu benden duymalıydı. Derin bir nefes aldım. Bak Mustafa, dedim. Ne olur lafımı kesmeden beni sonuna kadar dinle. Çünkü anlatacaklarım kolay şeyler değil. Ve başladım anlatmaya. Aynı zamanda bu içimi kemiren karanlık sırdan biraz olsun kurtulurum. Belki yüküm hafifler diye düşünüyordum. Her şey Mayıs ayının 17. günü yaşanmıştı. O günü, inan, ne yapsam unutamıyorum. Ablam yine eniştemle kavga edip bizim eve sığınmıştı. Ben de her zamanki gibi umursamaz bir tavırla, "Nasılsa yarın yine barışırsınız abla. Ne diye kendini bu kadar üzüyorsun?" demiştim. O da sinirle, "Sen karışma, git ahıra hayvanları besle" deyip beni terslemişti. Ben de suratımı asıp usulca ahıra doğru yürümüştüm. Ahıra girer girmez arkamdan birinin bana yaklaştığını hissettim. İçim ürperdi. Tam çığlık atacaktım ki bir el ağzımı kapattı. Sessiz ol, Benim enişten, dedi. O an nefesim kesildi. Şoktaydım. Ne yapacağımı bilemedim. Kendimi savunamadan, bağırmadan eniştem bütün gücüyle bana zorla sahip oldu. Her şey bittikten sonra üstünü toparladı, gözlerini dikti ve "Sakın bu olanları ablana söyleme. Zaten söylesen de sana kim inanır? Beni sen ayarttın derim. Bu köyde bir daha kimsenin yüzüne bakamazsın, rezil olursun" dedi. Ben sadece oracıkta dizlerimin üzerine çöktüm ve hüngür hüngür ağladım. Hiçbir şey yapamadım. Hiç kimseye ses edemedim. Korkudan, utançtan ve yalnızlıktan o günden sonra ne zaman fırsatını bulsa aynı şeyi tekrar tekrar yaptı. Benimse her seferinde içimden bir şey daha koptu. O kadar çaresizdim ki artık yaşamayı bile istemez hale gelmiştim. Ama hayatıma son vermek ona ödül olurdu. Ben onun yüzüne tükürmek, her şeyi herkesin ortasında haykırmak, bu lanet adamın ne kadar alçak bir insan olduğunu tüm köy öğrensin istiyordum. Ama ne o güce, ne o cesarete sahiptim. Kime ne diye anlatacaktım ki? Nasıl? Nasıl anlatılır böyle bir şey? Günlerce, haftalarca düşündüm. Sonunda anneme açmaya karar verdim. Bir akşam içimi dökmeye başladım. Ama sözümü bile bitiremeden annem ellerimi sımsıkı tuttu ve yüzüme bile bakmadan "Sakın, sakın tek kelime daha etme. Sus. Burası küçük bir köy. Duyulursa rezil oluruz. Sakın kimseye bir şey anlatma" dedi. Sıkı sıkı tembih etti. Ben anneme sarılıp yüreğimin acısını paylaşmasını, beni korumasını, yanımda durmasını beklerken bu sözlerle yıkıldım Mustafa. Dünyam başıma yıkıldı. Ve işte bu yüzden, işte bu yüzden köyümü terk ettim, dedim Mustafa'ya. İçimden dökülen her kelimeyle biraz daha hafifledim. Ama geçmişin izleri hala içimde birer yara gibi duruyordu. Mustafa o an yüzüme çok garip bir şekilde bakıp "Peki neden jandarmaya gitmedin?" diye sordu. Ben de ona "Korktum" dedim sadece. Sesim titriyordu. Ama o yine de vazgeçmedi. "Kaçarken korkmadın mı?" dedi bu sefer. "Hayır. Aksine kurtulmak için kaçtım" dedim. Ama Mustafa bana inanmıyordu. Kaçmanın konuşmaktan daha zor olduğuna inananlardandı. Ve bunu bana da hissettirdi. Sonra yüzüme o soğuk sert bakışla, "O adam sana bunu defalarca yapmış madem. İlkinde niye kaçmadın? Yoksa hoşuna mı gitti?" dedi. İşte o an sanki biri kalbime bıçak sapladı.
"Senden iğreniyorum. Bu iş olmaz" dedi. "Bu gece burada kal ama yarın bu evi terk et." Donup kalmıştım. Şoktaydım. Ağzımdan tek bir kelime bile çıkmadı. Sevdiğim adam. Kalbimi açtığım, geçmişimi paylaştığım tek kişi bana bir hafif kadın muamelesi yapmıştı. Yüzümde bir tokat gibi patlamıştı bu sözler. O an bütün cesaretimi yitirdim. Bir köşede sabaha kadar oturdum. Hiçbir şey demeden. Ona ne neden böyle söyledin ne de bir şans daha ver diyebildim. Sabah olduğunda sessizce çıktım o evden. İçimden belki arkamdan gitme der diye umut ettim. Ama hayır. Ne bir ses, ne bir bakış. Yine yalnızdım. Yine sokaklardaydım. Yıllarca çok düşük maaşlarla hayatın en dip yerlerinde sürünerek çalıştım. Kelimenin tam anlamıyla oradan oraya sürüklendim. Ara sıra annemle telefonda konuşuyorduk. Bir gün bana eniştemin öldüğünü söyledi. O an bir an durdum. Sadece nefes aldım. Ve köyüme geri dönmeye karar verdim. Genç bir kız olarak ayrıldığım o köye yılların yükünü omuzlarımda taşıyan, yorgun ama hala ayakta kalmaya çalışan biri olarak geri döndüm. Artık ne bir hayalim ne de bir amacım vardı. Ama içimde hala kimseye söyleyemediğim, yalnızca yaşayarak anladığım bir gerçek vardı. İnsanın en büyük düşmanı bazen en yakını olurmuş.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım hikaye biraz da olsa geleceğe dair size ipuçları vermiştir ve bundan sonraki adımlarınızı atarken bir nebze olsa da yardımcı olur. Kapılarınız ve telefonlarınız hayırlı haberler için çalsın. Hoşça kalın.